Dur dur dur, bu soruyu çözeceğiz. Temel haldeki bir atomun enerji seviyesi en yüksek orbitalinde bir elektron vardır. Bu elektronun baş kuantum sayısı N 3 ve açısal momentum kuantum sayısı L'si 0'dır. Buna göre bu atomla ilgili diyor arkadaşlar. Şimdi baş kuantum sayısı 3 ve açısal momentum kuantum sayısı L 0 ise demek ki bu 3S 1'den bahsedecektir. Gerisini yazarsak 1s2, 2s2, 2p6, 3s1 ile bitecek arkadaşlar. Bu 3s1 ile bitmesinin sebebi ne? N'i 3 olması, L'sinin de 0 olmasından kaynaklanıyor ve bir elektron olduğu için. Şimdi buna göre bakalım. S orbitallerinde toplam 5 elektron vardır diyor. 2, 4, 5. Hakikaten doğru. Harikasın. Enerjisi en yüksek enerji elektronun manyetik kuantum sayısı ML'si artı 1'dir. En yüksek enerji olan S 3S'tir. 3S'in de ML'si 0'dır arkadaşlar. Çünkü ML eksi L 0 artı L değerli kalır. S orbitalinin L'si 0. Sadece 0. Başka ihtimal yok. ML'si 0 olacak. Gitti. Açısal momentum kuantum sayısı L'si 1 olan toplam 6 elektron vardır diyor arkadaşlar. L'si 1 ise P. P orbitallerinde 6 elektron vardır diyor. Evet, doğru. Cevabımızın bu noktada 1 ve 3 olan C şıkkı olduğunu ifade edelim. Var mı sıkıntı?